I won't soothe your pain.
Terlik Gamers'dan herkese merhaba. Ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte Left 4 Dead 2 oynayacağız Camping modda. Bugün yanımda channel'ımıza yeni katılan oyunculardan Furkan var ve Rachel karakterinde.
Evet, berbat bir karakter.
Söylediğim <laughs> yeni katıldı channel'ımıza bir arkadaşımız daha var bizde yeni katılan. Evet, başlayalım Furkan istersen.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Böyle biz her şey episode episode çekeceğiz. Her bölüm bölüm çekeceğiz.
Kapıyı açma, dur.
Açtım bile.
Dur dur bak. Böyle daha iyi.
Ha, kırabiliyoruz, evet.
Evet.
Şu andaki arkadaşlar Bekir yok, İstanbul'a gitti. Tatil yapıyor. Söylemiştim galiba ben önceki bölümlerde. Yürü ya yürü, böyle beklemeyeceğiz.
Hop pardon.
Onlar gelecek. Yani öyle takılacağız. Burada Magnum var bir tane, dur.
Magnum almak lazım.
Magnum aldım ben. Ben aldım. Bir de adrenalin.
Oo yok, ben beyzbol sopası aldım.
İyi tamam, sen melee takıl.
Of, beynini dağıttım.
Seni alabilirim.
Charger!
Charger'a.
Oo!
<laughs> Charger'a sağ klik attım.
Ben öldüremedim.
Evet, koç öldürdü adamım ya.
Spitter var.
Sprinter vursana. Dur çık ben vurayım. Sağ üstüne atladın ki ya bildiğin. Çık.
Yok, bu tarafta kaldım. Bu arada
Kal kal bekle. Geliyorum. Oh, Hunter.
Aa, senin önüne atladım.
Ben kaçtım, sana geldi.
Hayır, ben bilerek senin önüne atladım, seni yemesin diye.
Ay adam fedakarcı ya. Of, kafana vurdum galiba.
Yo hayır, vurmadın.
İyi o zaman. Sorun yok. Aşağı zombi. Aşağı. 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 Aşağı.
Hop. Oha. Bir sağ klik attım, öldü lan.
Aşağı. Ölüyor ki. Aşağı zombi. Aşağı. Ey. <laughs> Yürü. Al al, aşağı düşüyorum.
Bu beyzbol sopasını çok seviyorum.
Şey, bomba var burada. Pipe bomb, pipe ama ateşlerin içinde.
Al onu.
Dur, alabilecek miyim? Evet. Götüm yanıyor. Götüm yanıyor. Gather pipe bomb. Ya!
Ne oldu?
Smoker çekti beni.
Nerede, öldü mü?
Yok, öldü. Koç ya adamım. O yardımcı oldu. Aa, Hunter. Hunter tecavüz ediyor. Tamam, sağ ol.
Küçük zombiler.
Evet.
Yine koç yardım etmiş.
Abi koç kral ya. Adam çünkü koç, anlıyor musun?
Aynen. Şişko oğlum adam bir, pardon ne şişkosu, zenci adam yani.
Şişko zenci.
Zenci gücü.
Zenci tabi.
Üç ayaklı adam yani.
Aleti yeter ya.
Dur, bu kapılar açınca yanıyorlar. Sakın elleme kapıları.
Evet, elleme. Koç.
Aa, pills.
Koç nereye gidiyor?
Onlar
Oo, beyni 3 parçaya ayrıldı. <laughs>
Jockey mi gördüm?
Yok. O zaten ipne ya. Jockey hiç sevmiyorum. Atletli pezevenk.
Gel gel. Asansöre binsene.
Birazcık kurcaladım buraları.
Bir daha yapma o zaman.
Şimdi aksiyon şimdi başlayacak. Bu adamlar niye gelmiyor içeri?
Evet gelin. Alevlerin altında. Gel gel. Şimdi hatırlıyor musun biz burada survival oynamıştık.
Evet. Ama çok kötüydü çünkü silahlarımız kısıtlıydı.
Evet. Şey vardı lan, o iğrenç Uzi gibi bir silah var ya, o vardı.
Uzi'nin öbürü işte CT'nin kullandığı hani Counter'da.
<laughs> Evet, 3-1 mi ne?
Susturuculu ya.
Aynen aynen.
Susturuculu Uzi. Tank gelince onunla bir şey yapılmıyor ki tanka yani.
Bende paintball var ha. Paintball mı?
Bende de şey var. Ben atayım bunu istersen.
Dur dur, daha şimdi atma ya. Çok toplandıklarında at. Open the door. Al al, direkt silah al. Çünkü direkt yardıracaklar. Abi hiçbir şey göremiyorum burada ya.
Hop, benim masaüstü açıldı.
Tamam tamam, ben seni koruyorum, sen devam et.
Devam edemiyorum ki. Dur, oyuna girmeye çalışıyorum.
Tamam sen git ya.
Götümü koru.
Ben seni koruyorum, sen devam et. Paintball. Bunu bayılıyorum buna ya. <laughs>
Bombaya. Şey ya, ama onu öldürünce kill sayısı geliyor mu sana?
Gelmiyor galiba. Yanıyorsun. Yanıyorsun.
Yapacak bir şey yok, giremiyorum.
Neden?
Dur geldim.
Ha tamam, yürü. Gidelim.
Ben şurada tüfek var. Hatta bir tane kit olması lazım. Aynen. Charger! Ah!
Duvar atmaya çalıştım ya. Çok komik.
Ben tüfek alacağım.
Gel al al, ben buradayım. Oo. Boomer beni görmeden patladı salak.
Bak gel oradan gitme, gel gel, bak kestirme var buradan. Bak.
Nerede? Abi ateşlerin içindesin.
Çok fazla gitmiyor ki sana.
Jokey.
Fark ettim, burada bir yerde ölmüş. Ben öldürmüşüm hatta. Ne var öldürdün lan?
Ne ara öldürdün lan? Hilesin oğlum sen şu an.
Bak buradan da buraya atla.
Biliyorum da. Lan bomban düştü. Dur ben alıyorum. Dur dur, götüm yanıyor, götüm yanıyor, dur götüm yanıyor.
Neyim düştü?
Buradan yer yok. Ha. Ay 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 ay, yandım, ölüyorum lan. Dur, I'm healing. Can dolduruyorum.
Ben buraları boşaltıyorum. Oğlum bitmek üzere. Pills içsene.
Tamam geldim. Olsun oğlum, safe house'da ne de olsa var. Koş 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 koş.
Allah'tan botlar bize şey yapamıyor ya, vuramıyorlar.
Evet. Yürü, oh safe house. Kapıyı kapa gelirken. Abi bu çok kısa oldu ya.
Bak
Bir tane daha mı oynasak?
olabilir. Ama öbür mapta çok fazla uzun yani.
Kaç dakika oldu ki?
Bilmem.
Bir 5 dakika olmuştur.